Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz. Nicole birazdan gelir, pazara gitti.
Ah, Ayşe'cim, bunu alıp geldim.
Aa, bu da nedir?
Tohum.
Tohum mu?
Evet, sebzeler çok pahalı. Ayrıca güzel sebze de kalmamış. Ben de düşündüm ki bahçede yerimiz müsait.
Evet.
Kendimiz sebzemizi ekemez miyiz?
Bence çok iyi düşünmüşsün.
Hmm, Ayşe'cim, nereye yapalım peki?
Hmm, şimdi burada müşterilerin oturma alanı burası. Buraya salıncağın arka tarafına yapabiliriz bence.
Evet, olabilir. Önce çimi biraz biçelim.
Evet, sonra da toprağı kazmak gerek. Ben de çapalayayım. Toprak hazır.
Eline sağlık. Tohumları ekelim.
Evet.
Ayşe, yeterli mi bu kadar?
Bence yeterli.
Tamam.
Şimdi sulamak gerek. Tamamdır, suyu da verdik. Şimdi bunların büyümesini bekleyeceğiz. Aa,
Ayşe, baksana.
sebzelerimiz çıktı işte.
Onları hemen toplayıp yemek yapalım. Havuç,
Brokoli, kabak,
karnabahar,
dolmalık biber,
mısır,
marul, lahana
balkabağı.
ve domates. Hmm. Şimdi pişirme zamanı.
Hmm, sebzeli türlü çok severim.
Eminim çok güzel olacak. Hem organik hem sağlıklı. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.